Evet arkadaşlar, yeni bir videomda sizlerle beraberiz. Sizlerle beraberiz. Bu videomda kboard setting'i tanıyacağız. Ben alta linkini koy- koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Ee, güzel bir uygulama. Bu uygulama ardı ardına mesaj atmak için kullanılan bir uygulama. Mesela buraya biz bayağı bir şey yazmışız. Bu benim değil aslında. Buraya mesela ne yazayım? Dene ve gör yazalım. Sonra ben şimdi kayıt durdurup WhatsApp'a gireceğim. Evet arkadaşlar, videomu devam ettiriyorum şu an. Bu şöyle ki bu P C'den teleaktarım grubu, ben tek başıma varım içinde. Tek ben varım. Niye böyle bir grup var? Telefondan şey aktarmak için. Mesela dene ve göre basıyorum ardı ardına. Gördüğünüz gibi benim şu an internete bağlı olmadığım için olmuyor. Bunun ayarlarını şimdi göstereceğim. Şimdi ayarlarını göstereceğim. Ayarlar için bak böyle, aynen böyle yapacaksınız ayarları. Ayarlar bunlar. Custom Case'ten yazıyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz aktif etmeyi. Buradan arka plan rengini seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yeşil oldu. Buradan yazılan rengini seçebiliyorsunuz. Yazılan rengini seçelim. Gördüğünüz gibi oldu. Buradan da şekillerin rengini seçebiliyoruz. Galiba o değilmiş. Ben size şunu tavsiye ederim. Şunu tavsiye ederim renk olarak, eğer gözüme çarpsın derseniz. Kırmızı üstüne beyaz bir şekilde yaparsanız daha belirgin olur. Bu benim güzel bir amblemim. Ayarlar böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Benim bunun alta linkini bırakırım. Videomuz kısa oldu ama ne yapacağız? Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve ardı ardına videolarımı göndereceğim birazdan. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda istediğiniz içeriği belirtin. Kanalıma gidip diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Görüşmek